Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir anlatımla karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Evet sevgili örgü severler, tam anlatım yapamasam da elimdeki yeleklerin sizlere beden, sayı ve ölçülerini vermeye gayret ediyorum. Yine elimde çok güzel bir model var. Çok güzel bir ipe ve renge uygulandı. Ee, bunu şöyle anlatayım size. kırk dört, kırk altı, kırk sekiz bedene rahatlıkla olabilecek bir yelek. Bunun da sayılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz küçük beden yelek çok örüyoruz. Fakat büyük beden yeleklerin sayı ve ölçüleri çok detaylı olarak verilmiyor çoğu yerlerde. Bu belki size yardımcı olabilir. Harika anne yeleği de olabilir bakın sevgili örgü severler. Çünkü çok güzel bir model. Ee, anneli, anne yeleklerine de uygulanabilir. Bunun için de büyük beden sayılarında vermekte fayda gördüğüm için şimdi sizlerle bunu paylaşacağım. Sevgili örgü severler, yeleğim ters kalpler yelek modeli. Dediğim gibi kırk dört, kırk altı, kırk sekiz beden uygun. dört tane ip almanız gerekiyor. Dördüncü bitiyor mu? Hayır. Ama almak zorundasınız. Renk numaram beş yüz on dört buz mavisi. Harika bir mavi. Bebek ma-, bebe mavisiyle de çok yakın bir renk. Belki e, şimdi e, kamerada farklı çıkabilir fakat güzel bir bebe mavisi de diyebiliriz. Çok güzel. Adı buz mavisi olarak geçiyor. beş yüz on dört numara ipim ve üç numara şiş kullanıldı sevgili örgü severler. üç numara şiş kullanacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben yıldızlı haroşalar lastik modelini sizlerle paylaştım. Şimdi bu yeleğimi anlatırken ben birebir hepsinin altına bunların linklerini ekleyeceğim. Yani yıldızlı haroşalar, şöyle göstereyim size. Yıldızlı haroşalar lastik modeli nasıl yapılır? Ters kalpler yelek modelini iki farklı versiyonuyla anlatmıştım. Fakat sizlere bu yelekte uygulanan e, şeklinde olanı link olarak altına ekleyeceğim. Oradan bakarak rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Yani bunları daha önce ben anlattım. Dediğim gibi yıldızlı haroşalar lastik modelini ve ters kalpler yelek modelini anlattım. Bu anlatımımın altına da onların linklerini ekleyeceğim açıklama kısmında. Oraya girip tıkladığınız zaman direkt videolarıma girebilirsiniz. Yıldızlı haroşalar çok güzel bir lastik modeli sevgili örgü severler. Sıkı bir lastik modeli. Esneme, sünme olmuyor.
E, çekme ya da sünme de olmuyor bu lastiği uygularken. Yani yeleklerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir lastik modeli. Şimdi nasıl, kaç ilmeğe başlıyoruz, nasıl başlıyoruz? Başlayalım sizlerle. Sevgili örgü severler, ben tabii notlarımı aldım, hazırladım, ölçülerim, her şeyimi yine sizlerle birebir tekrarlayacağız. Sevgili örgü severler, yeleğimizin bir ön kısmı için, bakın büyük bir yelek olduğu için şöyle göstereyim size. Bir ön kısmı için toplamda attığım ilmek sayısı yüz on üç ilmek. Bakın yüz on üç ilmek atıyorum. Bunun yanında üç tane kenar ilmeği bırakıyorum ki dikişte e, rahatlık olsun diye. yüz on üç ilmek. Çift olarak baş, sayı başlamayı tercih eden arkadaşlarım için de elli altı çift bir tek ilmek başlayacaksınız sevgili örgü severler. Yani yüz on üç ilmek başlıyorsunuz tek olarak ya da çift olarak hesaplama yapıyorsanız elli altı çift bir tek olarak uygulayabiliyorsunuz. Yeleğimizin enini şöyle sizlerle beraber ölçeyim. Dikişim burada otuz üç santimetre sevgili örgü severler. otuz üç santimetre. otuz üç santimetre yapıyorum. Yıldızlı haroşaları uyguluyorum. Bakın şöyle de göstereyim size. Bu yaptığınız zaman bir, iki, üç, dört kez uyguluyorum bu haroşayı. Bu sırayı zaten bunun anlatımında baktığınız zaman fark edersiniz. dört kez uyguladığım zaman yeterli oluyor benim için lastik. Ölçtüğüm zaman da sevgili örgü severler dört santime denk geliyor. dört santim lastiğinizi yaptınız. Sonra tekrar ters kalpler modelini uygulamaya başlıyoruz. Ters kalpler modelimizin her biri on ikişer ilmekten meydana geliyor. Yani on iki on iki diye hesaplayacaksınız. on iki on iki uygulayacaksınız. Şöyle ki ön lastik kısmına bir, iki, üç, dört tane yıldız uygulayacaksınız haroşa. Toplamda ön lastik kısmında benim on üç ilmeğim var. on üç ilmeği lastiğe ayırıyorum. Geri kalanı modelime ayırıyorum. O da on iki ilmekten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz adet model uyguluyorum. Bakın bu kırk dört, kırk altı, kırk sekiz model. Eğer ki siz bunu otuz sekiz kırk beden yapacaksanız bir, iki, üç, dört, beş, altı model yeterli. Fakat kırk iki model yapacaksanız yedi model uygulayın. Benim buradaki sekiz model uyguladığım kırk dört, kırk altı ve kırk sekiz beden için gayet güzel bir şey. Bir de biraz esnek bir yelek. E, gerçekten çok fazla sarıp sarmalısı, e, tam kapanmasın, şöyle biraz önü açık da durabilir derseniz elli bedene kadar bunu yapabilirsiniz. Fakat kırk sekiz bedene kadar gayet ideal bir şey. sekiz tane modelimi uyguladım. Modelimi kurdum. Ne yapıyorum sevgili örgüseverler? Toplamda on yedi tane kalp yapacağım.
Benim şeyim elime göre on yedi tane kalp sonunda benim ölçüyüm şöyle kol evine kadar. Kol evine kadar bakın lastik kısmını da çıkarıyorum şuradan. Çünkü lastik kısmı da dört santim. Ee, gördüğünüz gibi kırk beş santim yapmışım. dört de lastik kısmı var. kırk dokuz santim oluncaya dek uyguladım ve yeleğim benim ne oldu? on yedi kalp aldı. Sizin eliniz değişik olabilir. Kimimizinki sıkı, sıkı, kimimizinki gevşek olduğu için bu sayı artabilir. Yani ben ölçü olarak vereyim size. kırk dokuz santim olmuş lastikle birlikte. dört santim lastiği çıkarırsanız kırk beş santim model kısmından uygulayacağız. Gelelim kol evi uygulamasına. Kol evi uygulamasında yelekte kol evi yaka videolarım var. Onlardan buna uygun olanı yine altına link olarak ekleyeceğim. Altına link olarak ekleyeceğim. Oradan bakarak da kol evini rahatlıkla kesebilirsiniz. Veya ilerleyen zamanlarda birebir bu yıldızlı haroşalara uygun bir kol evi kesiminde e, videosunda çekip sizlerle de paylaşabilirim. Ama şu anda elimde bulunan videolara da bakarak rahatlıkla bu kesimi yapabilirsiniz. Gelelim kol evine. Kol evini yaparken ne yapıyorduk? Tekrardan lastik için sayı artırımı yapıyorduk. Yine on üç ilmek ben sayı artırımı şöyle yaklaştırayım size. on üç ilmek. Evet, kol evini yaparken şuradan on üç ilmek arttırıyorum. Bakın aynı haroşalarımı, yıldızlı haroşalarımı uyguluyorum. Ve buradan kesim yaparken gördüğünüz gibi iki model tamamen bitinceye kadar bir ön kesim hemen yapıyorum. Zaten bunu yelekte kol evi yaka kesim videolarıma baktığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kestim. Kestikten sonra şu hafif kıvrımı verebilmem için benim ara ara da bir modelde bu arada yok etmem gerekiyor. Yani toplamda benim sizlere e, kol evi keserken yirmi altı ilmeği ilk aşamada, on iki ilmeği de bu ara ara kesimlerde yaparak tamamlıyoruz. Böylece kol evi kesimini de yapıyoruz. Yaka kesimine gelelim. Yaka kesimini ne yapıyorduk? Kol evi kesimini yapmaya başladığımız andan itibaren her ön sırada iki ilmeği birlikte alıyorduk. Ta ki bakın burada da yine zaten buradaki kesimimizi yaptım. Yaka kısmına baktığın zaman iki buçuk model kalıncaya dek kesme yapmışım şurada. İki buçuk model kalıncaya kadar kesme yapmışım. Şu hale gelmiş sevgili örgü severler. Omuz genişliğime bakayım. Omuz genişliğim şöyle sizlere göstereyim. on yedi santim kadar ya da şu şekliyle bir bakalım. Evet, on yedi santim omuz genişliğim olmuş. Kol evini ne kadar ördük diye soracak olursanız sevgili örgü severler, kol evini yirmi iki santim kadar yapıyorum. Kesim yaptıktan sonra bakın şöyle ölçüyorum. yirmi iki santim ne yapmışım? Kol evini e, kestikten sonra örmüşüm. Böylece uzunluğumda bu kısım e, şöyle göstereyim size. İyice bir karış oluncaya dek örülecek. Bu da genelde yirmi bir yirmi iki. Hadi biraz daha uzun isterseniz yirmi üç. Omuzdan aşağı şöyle bir ölçtüğüm yeleğimin uzunluğu benim gördüğünüz gibi yetmiş üç santim oldu. Bir omuzdan etek ucuna kadar yetmiş üç santim.
Bu da gayet güzel, rahat bir uzunluk oldu. Eğer yeleğinizi daha uzun yapmak istiyorsanız kol evinde mesela ben kırk dokuz santim yaptım ya, siz bir iki model daha uygulayıp böylece uzatabilirsiniz. Fakat kol kısmında fazla uzunluğu çok sevmiyorum. Şöyle iyice bir karışınız denk geldiği zaman zaten o da yirmi bir yirmi iki, hadi isterseniz yirmi üç santime kadar uzatabilirsiniz. Oradan da bu şekilde yaparsınız. Yeleğimizin önünü anlattım. Gelelim sevgili örgü severler arkasını paylaşmaya. Şu şekilde ön kısmı da göstereyim. Modelimiz çok kolay, örümü çok keyifli. Tavsiye edebileceğim modellerden bir tanesi. Geldim arkaya, gördüğünüz gibi sevgili örgü severler. Arka sırada da yine aynı şekilde lastik uygulamasıyla başlıyoruz. Kaç ilmek başlıyoruz? yüz seksen altı ilmek başlıyorum. yüz seksen altı ilmek, bu da doksan üç çifte denk geliyor. Ne yapacağım? Kaç model uygulamışım? Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş model uyguladık. sekiz, sekiz, on altı idi ya. Bakın bir model eksik uygulamışım arka tarafta. Eğer siz daha küçük beden yaparsanız, yani altı başlarsanız arkayı da on bir başlamanız yeterli. otuz sekiz kırk beden için, kırk iki beden için önler yedişer, arkayı da on üç model başlamanız yeterli. Bu arada siz hesaplarınızı yapabilirsiniz. Çünkü her modelimiz on ikişer ilmekten meydana geliyor. Yine ben aynı şekilde bir, iki, üç, dört tane yıldız uygulaması yaptım. Bu da dört santime denk geldi. Modelimi kurdum. Modelimi kurduktan sonra on yedi tane kalp olana kadar tamamladım. Ne demiştik bir önceki şeyde? Lastikle beraber kırk dokuz santim olacaktı. Bir tane de arkamızın en uzunluğuna bakalım sevgili örgü severler. Ne kadar, e, enimizin uzunluğu şu şekilde bakın, dikişten dikişe şöyle ölçeyim. Dikişten dikişe sevgili örgü severler hafif esnetirsem elli iki santimi de arkamız bulmuş oldu. Yani bunu ben daha esnetsem elli dörde elli beşe kadar çıkacak da ben oluşuna göre ölçtüğüm zaman elli iki elli üç santim geliyor. Evet, on yedi tane modeli ördükten sonra yine bakın arkada kol evi kesimini aynı önde yaptığımız gibi on üç ilmek lastik için sayı başlıyoruz. Bu yine iki model bitene kadar kesiyoruz. Fakat bu sefer başka kesim yapmıyorum çünkü arkamın incelmesini de istemiyorum çok fazla. Yani hani önde iki model tamamladık. Bir modelde, e, yuvarlamak için kullanmıştık ya. Bunda da hiçbir şekilde yapmıyorum. Sadece bakın iki modelin şu kısmını şu kısmına kadar kesim yapıyorum. Diğer kalan ilmekleri de şöyle dönerken kesimini yapıyorum. Böylece kesim tamamlanmış oluyor. Yine bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane kalbimiz kalmış oluyor sırt kısmında. Yine aynı şekilde e, koltuk kesimimi tamamladıktan sonra e, yirmi iki santim örüyorum. on yedi santim kol evine kadar kalplerimiz var.
Bakalım o, kaç tane de kol evi uygulamasından sonra kalp uygulamışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Önde de arkada da kol evi uygulamasına başladıktan sonra dediğim gibi dokuzar tane daha kalp uygulaması yapılmıştı. Yapılmış. Bu şekilde de tamamladım. Ense kesiminde bunun linkini de ekleyeyim size. İsteyen oyarak kesim de yapabilir. Bakın oyarak kesim gerçekten güzel bir kesim. E, yeleklere de yakışan bir kesim. Fakat çoğu yelekte uygulama gereği yok. Bu yelekte de çok bir gereği yok. Fakat ben oyarak kesim yapmak istiyorum derseniz yelekte oyularak ense yapılışı videomun linkini de açıklamanı, açıklamaya ekleyeceğim. Düz ense yapılışın e, linkini de ekleyeceğim. Siz hangisini tercih ederseniz o e, kesimi yapabilirsiniz. Ayrıca yeleğin nasıl dikildiğini merak eden, hiç bilmeyen arkadaşlar için de daha önceden çekmiş olduğum yelek nasıl dikilir videom var. Onu da yine açıklamalarda altına ekleyeceğim. Evet sevgili örgü severler, böylece sizlerle kırk altı, kırk dört beden, kırk dört, kırk, kırk sekiz bedene kadar olabilecek bu harika yeleğimin de sayı ve ölçülerini sizlerle paylaşmış oldum. Dediğim gibi ben bu yeleğimin altına açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde lastikten, yaka kesiminden, kol kesiminden, dikiminden, modelinden, her türlü işe çektiğim videolar tek tek ekleyeceğim. Sıra sıra bakarak oradan faydalanabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bir yeleğimizin anlatımı daha sona erdi. Bundan sonraki bölümlerde inşallah Anneler Günü için özel hazırladığım şalı sizlerle paylaşmaya başlayacağım. O da çok güzel bir şal. İzlemenizi tavsiye ederim. Yine şişli olacak, batik ipli olacak. Onu sizlerle paylaşacağım. Ama ilk önce yine annelerimiz için şu Anneler Günü yaklaşırken harika bir yelek modeli şöyle göstereyim. Hani ben çok burgulu sevmiyorum. Ben çok lastikli modeller sevmiyorum. Şöyle düz, kullanışlı, ince ipe, kalın ipe, her şeye rahatlıkla uygulayacağınız harika bir model. Umarım faydalı olabilmişimdir. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Hoşça kalın.